Değerli sektör paydaşlarımız, Ortakakıl Konferansı'nın FMCG gününde açılış konuşmasını yapmak üzere CCI Operasyonlar Direktörü sevgili dostum Tugay Keskin'e sözü bırakıyorum. Buyurun Tugay Bey.
Evet, herkese merhabalar. Ortakakıl Konferansı katılımcılarını, değerli perakendecilerimizi, yöneticilerimizi, misafirlerimizi sevgi ve saygıyla selamlamak istiyorum öncelikle. Evet, aslında yine bana bu fırsatı verdiği için Ortakakıl Konferansı platformunu oluşturan tüm yöneticilere, başta Erdal Tüfekçi olmak üzere teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Erdal Bey'le konuşurken aslında bu dönemde sizlerin her zaman kullandığı, şirketlerin kullandığı sloganlar var dedi. Aslında ben de öyle bir sloganla içeride kullandığımız, bizim Türkiye'deki ekiplerimizle paylaştığımız ve aslında markamızın da, Coca-Cola markasının da her zaman işte umut ve mutluluğu tan ilham aldığı şekliyle de bu dönemin içinde aslında Covid döneminde öğrendiklerimizin, o pişmanlıkların üstesinden gelmek ve daha iyisi için sloganıyla başlattığı yeni kampanyasını da tam zamanıyla biz bütünleştirdik ve şimdi daha iyisi için tam zamanı diyoruz. Aslında baktığımız zaman ortak akıl için de herhalde tam zamanı. Hepimizin birlikte olmaya, birbirimizden öğrenmeye, birbirimize destek olmaya en fazla ihtiyacımız olduğu dönemlerdeyiz. Bu anlamda da aslında herhalde bunun da ortak aklın da tam zamanı demek yerinde olacaktır. Evet, ben aslında birazcık bu hayatımızdaki değişiklikler, Covid süreciyle, bu pandemiyle başlayan farklılaşmalar, neler öğrendik biraz onlardan bahsedeceğim ama birazcık geriye gidip şöyle 2020'den biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle biz neler yaptık 2020'de, nasıl bir süreç geçirdik, o süreçteki aldığımız önlemler nelerdi, nasıl ayakta kalmaya gayret ettik, biraz onlardan bahsedeceğim. Ve onunla beraber de önümüzdeki dönem içerisinde bu değişen dünyada başarılı olmak için aslında hangi sorulara cevap vermek lazım, birazcık da onlara değineceğim bu oturumun bu bölümünde. Evet, 2020 başlangıcında aslında 2019'da zor bir sene geçirmiştik. 18'deki krizin etkileriyle beraber 19'da aslında çok kolay bir yıl olmamıştı. Ama 2020'ye oldukça umutla girdik.
hep birlikte ve aslında 2020'nin ilk başlangıcındaki aylarda da umutlarımız yeşermişti ve ileriye doğru bakıyorduk. Ama bir anda tabii hepimizin hiç tanımadığı, ben onu birazcık böyle kapkaranlık bir odada kaldık diye hissediyorum ve bilmediğimiz, görmediğimiz, hissedemediğimiz ve insanın odakta olduğu, insan hayatının odakta olduğu birçok kriz geçirdik önce ama bu dönem farklı bir krizle karşı karşıya kaldık. İnsan hayatının odakta olduğu yepyeni bir krizle bütün dünya bir anda karşı karşıya kaldı. Hiç unutmuyorum, herhalde yine bir böyle müşterilerimizle birlikte yaptığımız, yine perakendecilerle bir arada olduğumuz bir gündü. 15 Mart, 16 Mart hep beraber bir grupta ve Türkiye'deki ilk Covid vakası o dönemde raporlanmıştı. O zaman bile, o gün bile nasıl davranacağımızı, birbirimizle selamlaşacak mıyız, ne yapacağız? Bunun bile farkında değildik ki koskoca hepimizin çok ciddi sorumlulukları, operasyonları var. Onlar insanın hayatı nasıl olacaktı, ne değişecekti? Böyle bir bilinmezliğin içerisine, belirsizliğin içerisine girdik. Ama çok kısa dönemde eminim ki tüm Türkiye olarak aslında bence güzel bir süreç, öğrenme, bir adaptasyon dönemi geçirdiğimizi düşünüyorum. Tabii ki göreceli olarak karşılaştırdığımız zaman. Fakat tabii ki burada yine sektörel olarak farklı şanslı ya da şanssızlıklar da beraberinde geldi. Ama buradaki en önemli bence kavram adaptasyondu. Bu döneme en hızlı adapte olabilenler ki zaten geçmişte de bu adaptasyonun ve gelecekte de aslında çok da kritik olduğunu görüyoruz. Bu adaptasyonu sağlayabilenler ileriye doğru tabii ki bir şekilde hayatlarını devam ettirebildiler ve edecekler. Bununla beraber tabii ki bu adaptasyon dönemine geçerken 2020'de özellikle Covid'le beraber birçok farklı öncelikler de hayatımıza girdi. Birazdan aslında bunlardan da bahsedeceğim. Aslında 2020'yi bütün bu zorluklara rağmen toplam şirket içerisinden baktığımız zaman belki başarıyla kapattık diyebiliriz. Ama burada başarıdan söz etmek herhalde çok doğru değil. Çünkü bir şey öğrendik ki biz hep birlikte ancak varız. Bir ekosistemin bir parçasıyız ve ekosistem tamamıyla ayakta olduğu zaman biz başarılı olduğumuzu, tek başına başarılı olmak hiçbir şey ifade etmiyor. Bu önemli öğretilerden bir tanesiydi aslında pandeminin ve biz bu dönemde daha çok hani hedeflerimize değil ama amacımıza odaklandık. Evet, tüm şirketlerin bu anlamda anlamlı kılan aslında hem çalışanlarına hem paydaşlarına anlamlı gelebilecek bir amacı var. Bir ortak amaç da bizim için değer yaratmak. Biz müşterilerimiz için, tüketicilerimiz için, toplum için ve çalışanlarımız, insanımız için değer yaratma ortak amacı altında aslında birleşiyoruz şirket olarak ve bu dönemde de aslında en fazla da bu amacımıza odaklandık. Çünkü tek başına başarılı olmak, iktisadi anlamdaki başarıların aslında gerçek başarı mıdır değil midir sorgulamasıyla bizi karşı karşıya bıraktı bu dönem. O yüzden de bu dönemde bize amaca odaklanmamız, değer yaratmamız tüm paydaşlarımız için en önemli önceliklerimizdendi. Evet, bu süreçten bahsettim. 2020'de zorlu bir dönemi hep beraber geçirdik ve geçirmeye de devam ediyoruz. Bizim temel stratejimiz aslında tabii ki ilk dönemde en önemlisi moraldi ve güçlü kal CCI sloganıyla bütün o ekip olarak, takım olarak birbirimize kenetlendik. Bu yetmiyordu. Tabii ki öncelikle insan sağlığı ve güvenliği ön plandaydı. Bu anlamda hem çalışanlarımızın, müşterilerimizin, tüketicilerimizin güvenliği konusundaki tüm önlemleri aldık. Hem Dünya Sağlık Örgütü hem Sağlık Bakanlığı'nın ve ilgili bütün kamu kurumlarının önerdiği ve Coca-Cola sisteminden, globalden öğrendiğimiz bütün öğretileri bu alanda tüm insanlarımızın, çalışanlarımızın, müşterilerimizin, tüketicilerimizin sağlığını ön plana koyarak, buradaki riskleri minimize ederek bu dönemi aslında öncelik olarak ilerletip bir şekilde ayakta kalmayı başarmak üzere kurduk. Ve bununla beraber işte tek başına değiliz. Bir ekosistemin içerisinde toplum çok önemli, topluma destek olmak çok önemliydi. Birazdan örneklerini vereceğim. Bu anlamda bence şirket olarak, grup olarak önemli adımlar attık. Tabii ki işin devamlılığı ve bunu da bir sorumluluk bilinciyle bu dönemde yerine getirmek çok önemliydi. Hep beraber aslında bu aynı amaç altındaydık ve hayatı devam ettirmek adına hep beraber birlikte gayret gösterdik, ter döktük ve hep beraber ayakta kalma mücadelesine destek verdik. Evet, toplum için değer yaratmaktan bahsettim. Bu dönem içerisinde Coca-Cola Company ile birlikte bir bütçeyi bu alanda farklı segmentlerde kullandık. Bir tanesi biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığımızın başlatmış olduğu Milli Dayanışma Kampanyası'ydı. Anadolu Grubu olarak ve Coca-Cola İçecek olarak buraya destek verdik. Türk Kızılay'ıyla çok güzel bir işbirliği yaptık bu dönemde. Özellikle Sağlık Bakanlığı'na medikal malzeme ve destek paketlerini, 65 yaş üstü İnsanlarımıza gıda ve içecek ihtiyaçlarını karşılama yönünde Kızılay'la işbirliği yaptık. Yine bu dönemde özellikle çok fazla etkilenen yeme içme sektöründeki çalışanlarına yine Kızılay ve Ahbap işbirliğiyle bir takım gıda, yiyecek yardımları konusunda yine işbirliği yaptık. Yine TÜRES ve TÜRİT'le beraber yine çalışanlarımıza, onlar bize hizmet ettiler. Biz onlara bu dönemde elimizden geldiğince hizmet edelim, servis verelim istedik ve onlara destek olma gayreti içerisinde olduk. Ve küçük küçük işletmeler için de Metro ile yaptığımız işbirliğiyle onlara da bir nebze olsun işlerine katkı sağlamak, bu zorlu dönemlerde onlara destek olmak gayreti içerisindeydik. Yine toplum için değer yaratmak ana felsefesinde, yine insan sağlığını yine ön plana koyarak hem üretim tesislerimizde, Covid ile ilgili güvenli üretim sertifikaları tüm tesislerimizde alındı. Tabii bu dönem içerisinde sadece bu bizim felsefemiz değil. Aslında bu özellikle bütün kriz dönemlerinde basiretli olmak benim temel felsefelerimden bir tanesi. Tüm şirket olarak da bu sağduyulu hareket etmek, uzun dönemli bakış açısını korumak ve sürdürülebilirliğe katkı sağlamak her zaman işimizin bir parçası. Bu anlamda Türkiye'deki tüm fabrikalarımızda da sıfır atık sertifikalarını bu zor dönemde de olsa yine bu temel değer yaratma felsefemizden vazgeçmedik. Temel vizyonumuzda uzun dönemli hareket etme vizyonumuzu değiştirmedik ve yine sıfır atık sertifikalarını da tüm fabrikalarımıza kazandırmış olduk. Evet, buraya kadar aslında biraz da 2020'nin özetini yaptım. Evet, iş anlamında da farklı kanallarda farklı sonuçlar elde ettik ama toplamda evet bir şekilde sorumluluk bilinciyle işin devamlılığını da sağlamış olduk. Ama dünya çok değişti, tüketicilerimiz değişti, müşterilerimizde farklılıklar oluştu, servisler, anlayışlar değişti. Peki sırada ne var? Aslında hani bundan sonra belki çok daha farklı şeyler olacak. Yani yeni yeni normaller. İşte burada adaptasyon tabii ki çok önemli. Ama ben yine size birkaç örnek vereceğim ve önümüzdeki dönem içerisinde aslında şu sorulara bir cevap vermemiz lazım. 3 tane temel soru var. Bir defa bu sorulara cevap veriyor olabilmemiz lazım şirketlerimizin, hatta kendimiz için bireysel bile olarak bunları değerlendirebiliriz. Devamlılığı ve gelecekte yer edinmeleri için. Bir defa amaç çok önemli. Niye var olduğumuz, kim olduğumuzu bir tanımlamamız lazım. Evet, burada birkaç örnekle aslında ben bu sorunun cevaplarına birkaç ipucu ancak verebilirim. Kendi deneyimlerimizden, farklı deneyimlerden örneklerle birazcık ben açıklamaya çalışayım. Hepimizin, şirketlerimizin cevap vermesi gereken soruların başında geliyor aslında. Evet, biz niye varız? Bizim servis verdiğimiz, hizmet ettiğimiz insanlar için anlamımız ne? Biz olmazsak fark ne olur?
Bunları aslında tanımlıyor olmamız lazım. Bu anlamda amaç çok kıymetli. Aslında bir örnek var, bu Made in Japan. Yani Japon malı hikayesini ilk önce bir Sony hikayesiyle birleştiriyor bir kitap ve Sony'nin kurucusu Akio Morita'nın hikayesini anlatıyor. Aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok zor bir dönemde Japon ürünlerinin o zaman çok da böyle hani kaliteli olarak dünyada tanınmadığı bir dönemde bu kendi şirketini, Sony'yi, ki isim değişikliğiyle beraber Sony olan şirketini kurup hatta şu anda belki Steve Jobs için de ilham verici bir hikaye olduğundan bahsediyorlar Apple'ın kurucusu ve kişisel elektroniklerin ilk ortaya çıkışını da bu yenilikçi yaklaşımıyla ortaya koyan Akio Morita o zaman aslında kendine çok daha şirketinin ötesinde bir amaç ortaya koymuştu. O zaman ortaya koyduğu amaç gerçekten de o Japon değerleriyle, Japon kültürüyle, Japon iş yapma şekliyle ortaya koyduğu kaliteli ürünle beraber sadece Sony ürünlerinin değil, tüm Japon ürünlerinin dünyada o kalite algısını değiştirmekti onun temel amacı ve o yüzden de bu gerçekten de hani topluma farklı bir fayda sağlayan, ülkeye katkı sağlayan, topluma fayda sağlayan, sosyal faydası ortaya çıkan şirketler aslında bu dönemde de çok daha farklı işler yapmaya, geleceğe taşınmak anlamında, gelecekte başarılı olmak anlamında bir defa amacın çok önemli olduğu, sadece kendi sınırlarımıza değil, sosyal fayda sağlayabilecek amaçların çok çok önemli olduğunu, bununla beraber yine değerlerin çok çok yer ettiğini, bugün markaların tercihlerinde, şirketlerin tercihlerinde aslında sosyal faydanın, şirketin değerlerinin, etiğin ne kadar önemli hale gelmeye başladığını görüyoruz. Bakın, karlılık tabii ki her zaman için işin bir parçası, bir sonucu belki ama artık marka tercihlerinde, şirketlerin yapılacak olan yatırımlarda farklı şeylerden bahsetmeye başlanıldı. Anlamdan, bir amaçtan bahsediliyor, değerlerden bahsediliyor, etikten bahsediliyor ve sürdürülebilirlikten bahsediliyor. Bunlar çok çok kıymetli. Biraz amaca örnek vermeye çalıştım. Değerler için kendi şirketimizin değerlerini aslında hani biz kimiz dediğinde o sizin DNA'nızı size anlatan değerler olması lazım. Onların olması değil tabii ki, yaşanması, yaşatılmasıdır esas hikaye. Biz kendi değerlerimizden örnek vereceksek biz işimizi aşkla, tutkuyla yaptığımızı söylüyoruz. Takım çalışmasına inanıyoruz. Hesap verilebilirlik, her zaman için arkasında durmak, yaptığımızın sorumluluğunu almak ve bunu doğru, dürüst yapmak, yasalara, kurallara, her türlü Nerede, hangi coğrafyada iş yapıyorsak bunu dört dörtlük kurallara uygun yapmak bizim temel değerlerimiz. Ve kültür, az önce de bahsettim. Yani bu kültürün içerisinde tabii ki çeşitlilik çok önemli. Kadın çalışan belki çeşitlilik deyince ilk önce akla geliyor ama sadece bu da değil artık. Bunun da ötesine geçip fikirlerin çeşitliliği çok çok önemli. Böyle bir kültüre, kültür de içinde soluduğumuz havadır. Yani biz nasıl iş yapıyoruz? İş yapma şeklimizdir aslında kültür. Dışarıdan gelen birisi bizi nasıl görüyor? Nasıl bir servis alıyor? Nasıl bir hizmet alıyor? İşte aslında bizim o temsil ettiğimiz o şirket içerisindeki atmosfer, solunan havaya kültür diyoruz. Bunlar çok çok önemli. Bu alanlara hepimizin yatırım yapması lazım ve biz kimiz, niye varız sorusuna hep beraber cevap veriyor olmamız lazım. Evet, başka bir soruda nasıl büyüyeceğiz? Evet, nasıl? Hepimizin hedeflerinden tabii ki büyüme önemli. Ama az önce de bahsettim, artık tek başına büyümek değil, artık ekosistemlerden bahsediyoruz. Her birimizin bir ekosistemin bir parçasıyız ve özellikle teknolojinin gelişimiyle de beraber artık çok karmaşık bir yapının içerisine girdik ama bu da bize ciddi fırsatları sunuyor. Artık ekosistemde uçtan uca bütün o ekosistemi oluşturanlarla beraber iş yapmak çok önemli. Artık hani tamamen tek başına kazanmak değil, hep birlikte üretmek önemli. Sinerjilerin ortaya çıkması ortak alanlarda yapılacak ki en önemlilerinden bir tanesi aslında bunları daha önce de farklı sohbetlerde konuşmuştuk. Lojistik anlamında belki bir takım ortaklıklar gündeme gelir. Bugün rakiplerin birbiriyle sinerji sağlayabileceği, birbirinden öğrenme sağlayacağı platformlardan konuşuluyor. O yüzden de ekosistem ve bunun değerlendirilmesi çok çok önemli. Evet, data artık olmazsa olmamız, yani olmazımız. Ne karar alıyorsak dataya dayandırmak çok kıymetli. Dataya sahip olmak evet ama yetmez. Bu datayı işlemek ve onu bir aksiyona dönüştürmek çok çok önemli hale geldi. Biliyorum birçoğumuzun data toplayan platformları var ama bunları kullanabilmek, bunları analiz edebilmek ve aksiyona dönüştürebilme yeteneği artık çok çok önemli bir yetenek haline geldi. Hep beraber bunun üzerine yatırım yapmak lazım, bu alanda gelişmek lazım ve önemli bir şey tabii ki öğrenme diyoruz ama öğrenmekten bahsettiğimiz bildiklerimizi unutmak aslında. Bu dönem bize onu öğretti. Gerçekten biz hiç olmaz dediğimiz, yapamayız dediğimiz her şeyi bu dönem içerisinde başardık diyorum aslında, yapabildik. Örneğin kendi işimizden örnek vereyim. Rutların değişmeyeceğini, işte yılda İki kere belki gözden geçirilebileceğini servis routlarımızın düşünüyorduk ama haftalık gözden geçirmek durumunda kaldık ve bunu uygulayabildiğimizi aslında gördük. Bu bildiklerimizi unutmak çok önemli. Burada bir bisiklet örneği var. Bisikletin direksiyonu da ufak bir değişiklik yapılmış. Sola çevirdiğinizde sağa dönüyor, sağa çevirdiğinizde sola dönüyor. Ve bisiklet kullanmayı bilen bunu 4 ayda tekrar öğrenebilmiş ama hiç bilmeyenin bir hafta içerisinde bunu kullanabildiğini düşünüyoruz. O yüzden de geçmiş bilgiler evet önemli, deneyim çok önemlidir ama yeni şartlar değiştiyse o yeni şartlara göre sıfırdan öğrenmek, yeniden öğrenmek, üzerine yeni ihtiyaçları, yetkinlikleri koymak çok çok önemli. Bu anlamda da ekosistemimiz, datamız ve yeniden öğrenmeyi önemli buluyorum önümüzdeki dönem içerisindeki büyümenin formülleri içerisinde. Evet, peki nasıl çalışmalıyız? Çalışma ortamımızda neler olacak ve nasıl bir operasyon modeli içerisinde çalışmalıyız? Bu anlamda ben çevikliği bir ön tarafa koyayım. Herkes çeviklikten bahsediyor. Biraz da kendime göre tanımım. Yani sadece hız olmadığı, burada Messi örneğindeki işte manevra kabiliyeti diye ben aslında adlandırıyorum. Bu şirketlerde de tabii böyle önemli. Gerçekten de şimdi baktığınız zaman kriz gibi bir takım yeni oluşumlarla beraber önünüze bir duvar çıkıyor ve o duvarı aşmanız lazım. O anlamda biz de yani organizasyonlar büyük, büyük bir gemi gibisiniz ve o çevikliğe ulaşmanız bütün ekibin birlikte hareket etmesiyle mümkün olabiliyor. Bu anlamda hem takım çalışması hem çeviklik hem uçtan uca doğru yetki aktarımı burada çok önemli. Problemin çıktığı yerde çözümün olması çok çok kıymetli. Yoksa problemle çözüm arasında çok farklı stepler varsa o kadar hızlı bir dünyadayız ki çözümle problem, yani çözüm probleme ulaştığında problem şekil değiştirmiş oluyor. O yüzden de yetki aktarımı da bu anlamda çevikliği destekliyor. Tabii ki çevikliğin yine yazılım şirketlerinin oluşturduğu bir tabii ki terminolojiyle birlikte ortaya, yani dünyamıza girdi. Bu anlamda fonksiyonlar arası işbirliği çok çok kıymetli hale geliyor. Artık hiyerarşik yapılardan ziyade birlikte çalışmak ve birlikte üretmek çok çok önemli. Bu anlamda organizasyonlarımızda buna çok çok dikkat etmeliyiz. Evet, yetenek ve özellikle yeni alanlardaki data analitik, bu dönemde baktığınız zaman dijital, lojistik, bunlar çok çok öne çıkan alanlar ve bu alanlarda da yetenekler sınırlı. Bu anlamda bu yetenekleri cezbetmemiz lazım. Bu yetenekleri cezbedebilmek için doğru liderlerle çalışmak lazım. O liderlerin özellikleri çekiyor insanları Ve az önce bahsettiğim işte amacı olan, değerleri olan ve doğru kültüre sahip işletmeler ancak o yetenekleri çekebilecek bu dönem içerisinde. O yüzden de doğru liderlerle, doğru atmosferde amacı olan, sosyal fayda üreten ve sürdürülebilirliğe yatırım yapan şirketlerin bu dönemde öne çıkacağını düşünüyorum. Ve tabii ki dünya giderek karmaşıklaştı, giderek kompleks hale gelmeye başladı. Bu karmaşıklığı çözmek, basitleştirmek burada temel süreçlerden bir tanesi. Kolay değil, evet, ama yine teknoloji burada devreye giriyor. Gerçekten de ben navigasyonu aslında buna örnek olarak veriyorum. Sola dön, sağa dön. Ama arka planda çok ciddi bir teknoloji çalışıyor. Ama ön tarafta ki hepimiz bu anlamda uçta servis veriyoruz, çalışanlarımız var. Onlara basitleştirmemiz lazım tüm işi. Yoksa o karmaşayı ön tarafa doğru taşıdığımız zaman maalesef uçtaki insanın doğru performans göstermesini beklememiz hata olur. Bu anlamda arka planda bütün karmaşayı yönetecek teknolojiyi, altyapıyı, bilgi birikimini, analitiği oluşturmamız lazım ve süreçlerimizi yalınlaştırmamız, basitleştirmemiz lazım. Ancak böylece ve bu karmaşayı yönetebilenler fark yaratacaklar ve başarıya gidecekler diyebilirim önümüzdeki dönem içerisinde. Ben sözümü yine az önce ilk başlangıçta bahsettiğim daha iyisi için kampanyasıyla Coca-Cola markası 2021'e girdi. Evet, tam zamanı diyoruz. Bahane yok şimdi, ilk adım atma zamanı. Bu da daha iyisi için. Ben 2021 içinde hepimize evet doğru, çok zor şartlardan geçiyoruz ama bahane yok, ilk adım atma zamanı diyorum. Hoşça kalın.